Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz bu hesapta hile açmıştık. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şimdi vatandaşları trolleyeceğiz. İlk önce bir karakterimizi değiştirelim. Bence. Ya keşke Robux şeyi de olsaydı. Bedava görünür mü acaba yani? Bunu satın alabiliyor muyum? Hayır, satın alma. Param yok kardeşim, şu anda satın alamaz. Siz boş verin. <clears throat> Hemen birkaç şey sallıyorum. Klasik kıyafetlerden bu olsun, bu ne ya? Giyelim. Kafa, saç. Saç bu kalsın bence. Ama bunu alalım. Doğrusu bile bitirebilirsiniz bu hileyle. Şimdiden söyleyeyim. Dur bir dakika. Tam böyle. Karakterimizi kaydettik. Şimdi ilk oyunumuza giriyorum. Her zamanki gibi Haven. Bununla tam 2 dakika trolleyeceğim. Şu an başlattım. Ben geldik zaten. Türk vardır inşallah. Hemen yazalım. Türk var. Tam Türk var. Karakterimizi yenileyebiliriz. Dur, hacker karakteriyle yapabiliriz. Kanka. Hacker yazalım. Hacker sonuçta. Yani hacker şeyi açtık o kadar. Siz de hackersınız artık benim sayemde. Şöyle gelelim. Hacker maskesi. Şunu çıkartalım. Şu kıza Türk mü sorabilir miyim? Demiş. Birisini uçuracağım. Hemen bakalım. Hı. Türk müsün? İnşallah Türktür. Çocuğum hadi. Söylesene. Aa, hile açtığım için istediğim şey yapabiliyorum. Kız söylesene. Boş ver. Dur şuna sorak. Türk.
Gel. Türk müsün soralım. Kardeşim Türk'üm de. Ne yapıyor bu? Neyse. Motora binelim. Şurayı da kapatayım. Tam ekran görünsün. Rahat görebilin. 55 yapılmasın. Yaptım. Bence şey hile olduğu için Robux'lar da bedava olması lazım kanka. Sil şunu. Bu ne? Michael. Michael. Ya kimse yok mu Türk? Ne yapıyorsun kanka? Dur bir şuna şey göndereceğim. Gelsene ya. Aha şuna gönderdik. Gel kardeşim. Seni uçurak. <clears throat> Seni uçuracağım lütfen. Heh. Tamam kanka. Lan alsana. Gel. Açtık. Zıplamamız gerek. İstemi kabul ederse şu anda şu. Hadi kabul et. Heh. Türk var. Uçmak isteyen. Şunu alalım. Gel kanka. Hadi kabul et. Hadi. Çocuğa soralım. Gel Michael adamım. To to to. Hey, Michael uçuyor kanka. Helikoptersiz. Hacker dediğim böyle olur. Beğendi Michael kardeşim. Seni nereye bırakalım? <laughs> Tam bırak evinden çıkalım. Çıktık. <clears throat> 5 dakika bırak evinde kaldık. Özür dilerim. Murder Mystery'a girelim. Cinayet Gizem'de trolleyeceğim. Murder Mystery'ı çok seviyorsanız tam bu mod sizin için. Duvarların arasına girip bir şey yapabilirsiniz. Bu ne? Şimdi kardeşim.
Telefondan oynuyorum. Bilgisayardan oynarım da bilgisayardan yapamayız. Çünkü bir PC'den nasıl yapacağımı bilemiyorum. Ay şeyi kapatmamışız. Oyun başlayabilir mi lütfen? Bir dakika, ben niye başlayabilir mi diyorum. Arkadaşlar bir de şu kapının arkasında ne olduğunu merak edenlere şimdi göstereceğim. Wallhack. Yani duvara hack açtım ve burası böyle. Bakın. Şu evlerin içinde ne olduğunu göstereyim. Bomboş. Kapı var ama hiçbir şey yok. <clears throat> Aa bak düştüm. Öl. Tamam, hack'i kapatalım. Oyun başlıyor. Katil çıkalım. Şerif. Tam şerif olacağız. Valek. Açtım bile. Aa ben aa evet. Direkt kazandılar. Maç bitti. Şerif yok. Bir dakika. Şerif'in gelmesi için bir şans verebilirim adamlara. Şimdi haritanın dışına çıkacağım. Ama hızlı olmamız lazım. Superman böyle yapacağım. Ve oynadıkları haritayı bulab. Oo. Çok uzak. Çok uzak. Ben oraya nasıl gideyim? Hile. Bence bunu yapmayalım. Siz kendiniz deneyin. Bu çok zor olacak benim için. Başka bir videomuzda yaparız artık. <clears throat> Dors'a gidelim. Dors'a çok kolay olacak. Açılırsa tabii. İkinciymişim, ikinciymiş kalmaz kanka. Direkt oyun biter, bir dakika. Hilelerimizden Flash Super'ı kapatalım. Bak şimdi asansörün içini göstereyim. Asansörler böyle aslında. Hiç dış kameradan gördünüz mü böyle? Bakın. Çok güzel değil mi? Şu yeri çok merak ediyorsunuzdur. Burayı da hemen gösterelim. Böyle siyah gözleri var. Böyle bir yer. Açılmayacak bence burası. Şu kapının yerini gösterelim. Böyle düştüm, geberdim. Kapıyı göstereyim de şu FNAF sesi gelen yerde geleceğiz, merak etmeyin. Azıcık hızımızı ben şey yapalım.
Lan dur. Öyle dememiştim. Abi niye Ferrari gibi uçuyor? Tenos. Boşver. Hile kom. Bak bana gelene oyunu bitirtirim. Şimdiden söyleyeyim. Böyle bakabilirsin de böyle bomboş düşersiniz yani. Yine buraya baktık zaten. Şimdi geldik oraya. O gizemli yer. Hemen geliyorum oraya. Dersek. Ne varmış? Bu ne? Bahçe. Garipmiş. İlerlemeyeceğim fazla çünkü dur bekle, moddan şey yapabiliriz. X-ray. Dur bir dakika. Grafikleri yükselt. Tamam, grafik. Yükseldi, artık güzel görebiliriz. Buraya da gidebilirim. Kapalı olsa bile. Kapalı ama ben girebiliyorum. Bu üstte ne olduğunu merak ediyorsanız hemen gelin bakalım. Şu şeyleri kapatalım da. Superfly nerede? Dur bir şey açtım yanlışlıkla. Super Flash. Aa, zıplama yok ki. Zıplama tuşu kaldırıldı arkadaşlar, bakamayacağız. Bakmak isterdim ama işte. Burada ne var? Onu çok merak ediyorum. Tamam, yavaştan bir oyuna geçelim. Merak etmeyin, bizde admin panel olmasa bile biz bu oyunu bitireceğiz. Start. Başla kanka. <clears throat> Bu oyunu bitireceğim. Evet, yanlış duymadınız. Bu oyun bitecek ve bunun rozetlerin hepsini alacağım. Bir şey diyeceğim. Duvar şeyini açsak sonra rush gelse ölür müyüz? Garip bir soru. Dur bir bunun şeyine bakalım mı? Tamam, gerek yok. He, aç kapıyı. Kanka gerek yok. Anahtarın ne gerek var? Lan. Glitch. Hadi bay bay. Kız. A glitch. Boklu glitch. Bir gideceğim. Lü. İlla ölüyorduk ha. Aç. İlla açacağım kapıyı. Bu kapıyı açmadan da duvardan geçebilirim. Bir şey diyeceğim. Rush gelmez ki biz kapıdan geçersek.
Yok ya, bu oyunda olmuyor. Başka denemek istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın bence. Başka ne oyun var ki? Eva de var ama Eva de şey olduğu için işe yaramaz. Sadece Bolek falan. Benim bildiğim başka oyun yok. Önerirsiniz. Ya bu hazine içinde bilmem ne şey var. Spider. Ama Spider da çok şey. Ay. Mesela parkur oyunlarını zıplayarak geçebilirim. <clears throat> Ne var ki? Ne var? Bakalım. Belki şöyle bir şey yapabilir miyiz? <clears throat> Bu arada arkadaşlar, eğer arkadaş etmek yani arkadaş edilmek istiyorsanız şey yapabilirsiniz. İstek atabilirsiniz. Zaten hesap sizin olacak ama bir tozlu yolculuğa bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bir şey diyeceğim, ben arabasız da giderim ki kanka. Açıl be. Kız hadi. Kilitliye basak. Tamam. Kapa. Geldik 0 kilometre. Bu oyunda bayağı bug var. Bu araba kaç kere gidecek? Bir kere bize böyle arabalar gerek yok. Arabaların içinde göstereyim. Ball hack girdin. Bir dakika. Hileyi açtım. Giremiyorum. Şaka. Buradan görünüyor ama zaten. Burayı göremiyorsunuz. Burası da böyle. Bu kapı açılıyor mu ki? Neyse, bizim için önemli olan şey oyun. Başla. Boss ölmeye gitsek mi acaba şeyde? Çimenli alanda. Arabaya gerek yok. Biz zaten kendimiz arabayız ki. Tamam, bana oyunu öğretme, ben oyunu biliyorum. Bu nasıl açılıyordu? Tamam. O ne lan? Kapat hele şunu. Ne diyorsun lan bu?
Arabaya ne gerek var? Gerek bile yok. Az çantası böyle mi açılıyor artık? Tam topla şunu. Arkaya gidiyor. Gidiyorum da ben buraya gidiyorum. Ben buraya gitmeyeceğim mi? Abu ne oluyor? Dur lan. Bunlar ne işe yarıyor? Onlar hala anlamadım. Dark mode yapsak nasıl olur? Ay, korkunç oldu ne? Koşma şeyini fazla becerememiş Happy Mod. Baktığım yöne mi gidiyorum şu anda? Pek öyle görünmüyor ama. Gidiyorum bir yerlere. Garip bir video oldu. Aa. <laughs> Bu da böyleydi. Başka deneyebileceğim oyun. Oyun önerisi yapın, videonun sonuna bakacağım. Chess Escape yapabiliriz. O da çok şey ya. Orada. Uzun sürer. Şu oyunun sonunu merak etmiştim ha. Renk veya öyle. Bir gün bile göremedim. Şimdi şu an bizim şeyimiz o değil. Amacımız. Granny Büyük Anne oyununu bitireceğim. Bakalım bundan olacak. Her şey kapalı değil mi? Dur şunu kapa. Biz şunu açalım yeter. Bölüm 2'yi de bitireceğim. Biri de 2'den başladım. Çünkü 2 en sevdiğim. Yalnız oyna. İki salak yani. Aa, Granny oynatıyor. Boş ver. Yürüyemiyorum. Lan. Yürüyemiyorum. Hı. Aa. Bunu açtım diyor ki. <laughs> Kaçtım. <laughs> Nene burada, nene burada, nene yürü git nene. Bay bay. Aa, efekt. Kız öldü ki. Vurabiliyor mu? Neyine vuruyor kanka? Ben de kanka oldum. Çekilir misin bok? Şu an istediğim yere dolaşabiliyorum. Gel gel.
Şuraya gideceğim. Hileli bak vardı. Bakla alabiliyoruz. Bak ucu. Dur bir dakika. Bu ne biçim bak oldu? Sizin yapacağınız mod. Aa, bu oyunda bak yok. Neyse boş ver. Granny gel. Oo, ben böyle de geçerim ki. Ne bu? Aa dur, şeyi merak ediyorum. Nereye girdim lan? Burası değil mi? Nereye girdim ben? Burada bir tane kapı vardı. Aa, önümü gidiyor ama. <laughs> Neyse elleşmeyelim. Belki yoktur. Aa şey işte şu. Granny gel, bir bok yapamıyorum. Anca böyle bakın bok. Ya yürü gitsene be karı. Aa, öldürdü. Bozuldu bak. Oyunun paketi bu. <clears throat> Benim bir suçum yok. Ya bir günden de bir şey mi olacak be? Tekrar Granny bok. Yürümemiz gerek önce. Onu açmamız gerek. Açtım. Bunu şöyle geçebilirim. Kitap amca neredesin? Aa, bu karı ölmüş zaten. Bir örümcek anahtarı. Gel Granny. Gel gel. Bok. Kaçılır senden kaçmaya çalışıyor. 2 saat animasyon veriyor ya. Sinirim bozuldu. Galeriye yazıyor sondaki de bize bir şey yapamayacak. Ben buraya niye gittim? Aa, <laughs> çocuğun yanına geldim. Bir dakika bak ne yapacağım, iyi izle.
Boklu kara gelecek. Git sen ona. Ha, ben buradan bahsediyorum. Şimdi buraya kırmadan girsek et. Örümcek de işlemez kimse. Ben şu kapıyı merak ediyorum. Aa, o kapı yok mu? E bu. Boklu gelsene. Oyundaki amacım oyundaki arkadaşlarımıza yardımcı olmak. Düşürün lan. Neyse. Örümceğin yanına uğrayalım. Çay kahve içeriz. <clears throat> Buraya da geçelim de. Çarkı. Slenderniyor. Slenderina ne biçim isim Allah aşkına. Hayır git sen arkadaş yapacağım. Gel gel. Öyle bakta kalırsın bok. Şuna basınca kapanmıyor mu? Osururum tipine böyle. Bok. Böyle bir bok yapamazsın. Dur şuradaki şeyi de alak. Bu ne? Gerek yok. Lokalizasyon, kalemliyasyon. Ya şu kelimeyi söyleyemiyorum. İçin lazım. Vinç kolu. Ben bahçeye gidiyorum. Ve buraya iniyorum. Ve buraya vuruyorum. Döndürmeye gireyim. Ben buraya giremiyorum. Çark. Lazım lan. Nerede bir şey eksik? Ya şey bu. Açsana. Ama daha kaçta bitireceğim. Şuna ses yapak gelsin. İlk defa buradan geçiyorum lan. Gel gel. Vurabileceksin ya sanki. Lan bu da geçebiliyor ama. Kar git ya. Bok. Ölüm.
Kapıyı açamıyorum la bu. Dinozor. Lan bu nasıl geldi buraya? Kız. Nerede bura? Gel. Bunu kanalizasyona götürebilir miyim? Gel. Gel abla. Gel. Gel buraya gel. Gel. Gir. Hadi gir. Bugün girsene. Bu oyunda bir saklama getir. Mednisa. Boklu kara. Çıkabilir mi ki bu? Kapıdan kaçacağım. Kapının ileri kalmış. Anahtar, batarya, kod. Kod burada çıkar. Ne? Resmin tamamlayınca ne oluyor hiç bilmiyorum. O yüzden resmi tamamlamayacağım. Granny neredesin? Ben niye buraya basıyorum ki, direkt böyle geçiyorum. Kapıdan. Neredesin kız? Bir belliyim de gözünü görürsün. Nerede lan? Kaçmış. Korkak. Dur teddy bear'ı alacağım. Dur gel hadi. Doğrusu bu oyunda gelmiyor. Bozuk oyun. Dur hele ne diyor? Bana anahtarımı ver. Yürü git be. Buradan düşsem ne? Öldürüyor. Bu kadar yeter bence. Her şeyi yaptık. Yapmadığım şey kalmadı. Evet, videom bu kadardı. Bu hesabı eğer Robux yatırmamızı istiyorsanız, bak kardeşim, Robux yatırmamızı istiyorsanız gerçekten ve gerçekten söylüyorum ki yani bu hesabı belli olmaz kaç yere yatıracağım. Yani şu kadar yatırırım. Kanka bu kadar yatırırım. Dur şimdi değil hele. Yani 22.000 5000 Robux yatıracağım. Ama harcayacağım hepsini, haberiniz olsun. Videom bu kadardı. Like atın. Hesap sizin olsun. Zaten olacak ama. Bu kadardı videom. Güzel oldu bence. Like atıp abone olursunuz artık.